2001 yılı LGS'de çıkmış bir soru karşımızda. Bu soruda bir panomuz var ve eşkenar üçgenler panonun üzerine şekilde görüldüğü gibi yerleştirilmiş. Birer kenarları aynı doğru parçası üzerinde ve birer köşeleri ortak olan eşkenar üçgenlerin benzerlik oranı da 1/2'ymiş. Bu üçgenlerden birinin çevresinin uzunluğu 96 santim olduğuna göre panonun ön yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir? Şimdi en az kaç santimetre karedir dediğine göre biz burada şu büyük üçgenin çevresini en uzun olarak kabul edelim. 96 santim 3'e böldüğümüzde bu üçgenimizin bir kenarı 32 santim olmuş olur. Eşkenar üçgenin tepe noktasından bir dik indirdiğimizde bu köşesi 30, bu köşesi 60 olan bir dik üçgen elde etmiş oluruz. Bizim 30-60-90 üçgeni kuralımızdan 90'ın karşısı neyse 30'un karşısı onun yarısıydı. 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 ile çarpılmış haliydi. O zaman bu eşkenar üçgenimizin bu kenarı 32 santim olursa 30'un karşısı da 16 santim, 60'ın karşısı da 16 kök 3 olmuş olur. Şimdi 1'e 2 benzerlik oranı olduğuna göre bu üçgenimin bir kenarı da şu eşkenar üçgenimin 16 santimdir. Aynı şekilde burada olduğu gibi 30, 60, 90 üçgeninden şu kenarı 30'un karşısı 8'dir. 60'ın karşısı 8 kök 3'tür. Bu üçgene geldiğimizde burası da 8 olduğuna göre bu kenarı da 4, bu kenarı 8 ise burası kök 3'tür. Bu üçgende buna benzer olarak 1'e 2 oranı olduğu için bunun da bir kenarı 4, o zaman yüksekliği 2 kök 3'tür. Bunun bir kenarı 4 ise o zaman şu en küçük üçgenimin bir kenarı da nedir? 2'dir benzerlikten. O zaman bunun da yüksekliği nedir? Kök 3'tür. Şimdi bizden ne istiyor? Ön yüzünün alanını istiyor panonun. Biz normalde şu eşkenar üçgenden buranın bir kenarının 32 santim olduğunu biliyoruz. Bize şu yükseklik lazım. Şimdi bu yüksekliği nasıl buluyoruz? Bu yüksekliği de zaten şu an bulduk. Bu eşkenar üçgenimin yüksekliği 16 kök 3. Buraya kadar geldik 16 kök 3. Buradan gerisi şu üçgenimin yüksekliği 4 kök 3. Buradan geri kalan da şu en küçük üçgenimin yüksekliği kök 3 yapmış olur. Bunların hepsini topladığımızda 21 kök 3, 32 ile çarptığımızda bize A şıkkı 60 672 kök 3'ü verir.